İnsan sadece bir kez yirmi yaşına girer. Aynı masada oturmuştuk da sen o genç edebiyatçıyla ilgilenmiştin Münevver. O çay boğazından ne güzel iniyordu öyle. Hiçbir kadın sigara içerken güzel olmaz ama sen bir başka oluyordun. Hiç ilgilenmiyordun benimle. Özenle taranmış ve pahalı bir şapka kondurulmuş o saçlara, o edebiyatçıya ne çok şey söyledin. Tamam, kayda değer değildim. Uzun cümleler de kuramıyordum. Ruhuma sözlük işlemişlerdi de açılıp okunmuyordum. Üstelik zihnime vurulan cila her şeyi apaçık gösteriyordu. Sustum öylece. Boylu boyunca sustum. Susuşum kaldırımları utandırıyordu. Açılıyordu koltukta bir kişilik yer. İçimi sığdıramıyordum. İstikbal ile istikrar arasına sıkışıp kalmıştım. Ruhuna özgüven çalmışlardı. Müsaade et içindeki şevki kırayım Münevver. Müsaade et bu şamdanlar çok gereksiz. Sesin Kasım gibi. Sana siz demek ne kadar yoruyor. Üç harf omuzuma yük. Benimle dalga geçin. Sürüler geçsin, geceler geçsin, benimle dalga geçin Münevver. Yoksa o yumruyu ömrüm boyu unutamayacağım. Ben altı üstü bu şehir ışıklarında büyüttüm bu yüreği. Bana sarılmak isteyişini bir türlü kavrayamıyorum. Bir türlü konuşurken sesin hep duymak istediğim gibi ve filan. Sesin müşfik gibi. Sen böyle türküler söylemedikçe ya da söyledikçe çok büyüyorum. O masada şiir yazmadığına kırıldım en çok. Kırgınlık moda olmasa kırılmazdım inan. Ben, ben anlamam, bana hiç gülmedin Münevver. Bana bir an olsun gülmedin. Parmakların ustaca tutuyordu sigarayı. Dumanı nazlı nazlı üzerime siniyordu sadece. Münevver, ben o içindeki şevki çok kırmak istedim.
Münevver, sesin ölüye zafi olan toprak gibi. Bir üzümle ne kadar sevebilirim seni. Havva'nın Adem'e elma uzatışı gibi yasak bir meyve uzattın bana. Gülüşündeki keskinlik beyin hücrelerimi zımparalıyordu. Altı üstü bir üzümdü seni sevişim. Altı üstü bir üzüm. Belki güzel de balkon yıkardın. Bazen istediğin kadar dinsizleşirdin. Bilmiyorum. Münevver, çok kaybettim. Kaybettim süsü verip bulmak istiyorum seni. Münevver, ben hiç kaybetmedim sesini. Sesin bütün safarilerin yırtıcılarını toplamış gibi. Metrobüsten Boğaz Köprüsü'nde inseydik çok şey anlatacaktım sana. Bu gezegenin beni neden kabul etmediğini, okuma yazmayı geç yaşımda öğrendiğimi, gençliğimi. Uykusuz bir ceylansın Münevver. Vurulacaksın. Dünyevi konuşmalarını bitiş çizgisine yaklaştırıyorsun. Böylece bütün takdirler peşin sıra geliyor. Bütün sermayem senden ibaret. Hiçbir eksiğim yok. Sesin tiner gibi, bayılacağım. Yaşın yirmi. Dante gibi çeyreğindesin ömrün. Çok sevilme yaşındasın. Bunu diri tutmaya çalışıyorum. Bir inşaat mühendisi özel bir mabet verebilir ancak sana. Oysa bir şair. Bu gece, bu gece bütün dilenciler zengin, bütün teologlar akıllı Münevver. Kimse beni dinlemedi, üstelik bir kişi hariç. Sorsaydın beni nasıl sevdin diye, çok güzel üzüm seçiyordun diyecektim. Çok güzel üzüm seçiyordun.